İsviçre, 1 Şubat'ta yeni kanunlar çıkarıyor. Avlanma kanunundaki yeni değişiklikler, kurtların önleyici düzenlemesine olanak sağlıyor. Yani kantonlar, herhangi bir hayvancılık zararı meydana gelmeden önce harekete geçebilir ve hatta insanlara tehdit oluşturan kurtları vurabilirler. Yavru köpek ithalat düzenlemeleri sıkılaşıyor. 15 haftalıktan küçük yavru köpeklerin ticari ithalatı artık yasaklandı, bu da sorumsuz köpek ticaretini engellemeyi amaçlıyor. Özel sahipler, 15 haftalıktan küçük hayvanları yurt dışındaki yetiştiricilerden bizzat almalılar. Hayvan Refahı Yönetmeliğinde de değişiklikler ufukta. Kuzuların kuyruklarının kısaltılması artık yasak. Ayrıca civciv itlafını aşamalı olarak kaldırmak için bir çaba var. Konaklama sektöründe asgari ücretler artıyor ve çalışanlar için adil ücret sağlanıyor. Son olarak, İsviçre'den Tel Aviv'e uçuşlar yeniden başlayacak ve seyahat bağlantıları güçlendirilecek. Bu değişikliklerin İsviçre'deki günlük yaşamı nasıl etkileyeceğine dair daha fazla güncelleme için bizi takip etmeye devam edin.